Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok basit bir tığ işi göstereceğim. Tığ modeli. Yeni başlayanlar için de çok ideal bir model. Öncelikle ben tabi batik iple yapacağım. Çok zevkli oluyor böyle renk geçişleri. Siz de istediğiniz ip, elinizde kalan ipleri değerlendirmek adına onlarla da böyle değişik modeller, kırlentler, battaniyeler yapabilirsiniz. Öncelikle bir miktar zincir çekelim modelimizi oluşturmak için. Şöyle zincirimizi çekelim. Bunu yeni başlayanlar da rahatlıkla yapacaktır büyük bir ihtimalle. Zevkle. Çok da zevkli bir şey yani. Çok zor bir model değil. Şu kadar zincir kafi gelecektir büyük bir ihtimalle. Şuradan tutalım. Çünkü bu model üçlü trabzanla yapılıyor arkadaşlar. Biraz uzun tutmamız gerekiyor. Şöyle 3 tane zincir çekelim kenar trabzan olacak şekilde. Sonrasında yan zincirin tepesine batıyoruz. 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. Yani üçlü trabzan yapmış oluyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Bu sırayı bitirelim böyle. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Şöyle zincirimizin üzerine üçlü trabzanlarımızı yaptık. Şimdi 3 zincir çekerek tekrardan arkasına geçiyoruz. İşte modelimizi burada oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şurası değil, ilk değil de şu ikinciden itibaren, çünkü bu kenar trabzanımız olacak zaten. Üste alarak bir alttan şöyle alarak üçlü trabzanımızı yapıyoruz tekrardan. Tekrar üste alıyoruz. Bu sefer yanındakini önden değil arkadan alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bu böyle üç boyutlu, böyle kabartılı bir model oluyor. Bakın tekrar göstereceğim. Şimdi arkadan aldık. Şimdi tekrar ön taraftaki trabzanın arasından çıkarıyoruz. Şöyle. Tekrar üste aldım. Bu kez tekrar yanındakinin şöyle yakından göstereyim. Arka kısmından şöyle ipimizi çıkarıyoruz ve üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Bu sefer tekrar önden, bir önden bir arkadan olacak şekilde bütün sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Bu arada renk geçişimiz de oldu arkadaşlar. Diğer renge geçmiş olduk. Şöyle. Tekrar ön kısımdan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bu sıra sonundaki şeyi de göstereyim size. Şöyle biliyorsunuz şurada kenar trabzanımız olacak. O yüzden buraya da tekrardan hiçbir şey yapmadan şu zincirimize batıyoruz. Bir tane kenar trabzanımız olsun. Bakın modelimiz böyle ilerleyecek arkadaşlar. Bundan sonra da tekrar 3 zincir çekiyoruz. Çünkü bunun sonrası da çok önemli. Tekrar arkadan önden mi alınacak yoksa tekrar trabzan mı yapılacak diye şimdi sorabilirsiniz. Burada da yine aşağıda zeminde oluşturduğumuz üçlü trabzanlarımızı her trabzanın tepesine batarak tekrar hiçbir şey yapmadan böyle bir sıra üçlü trabzanımızı tekrardan yapmış olacağız. Şu şekilde görüyorsunuz. Diğer sıralarda tekrar bir önden bir arkadan olacak şekilde tekrar devam edeceğiz. Şimdi ben sıra sonuna kadar geleyim, tekrar anlatayım size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar geldim böyle. Bakın, isterseniz bir sıra bu şekilde yapıp ikinci sırada bu modeli kurabilirsiniz. İsterseniz tümden çaprazlama da kurabilirsiniz. Yani şimdi çaprazlama derken nasıl? Bu kabartılar ön kabartıların mesela ortasına gelecek şekilde. Şimdi ben modelin orijinal halini size göstereceğim. Bundan sonra nasıl ilerliyor? Yine aynı şekilde ilerliyor. 3 zincirimizi çekiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Çektikten sonra tekrar bakın bu kabartı önde olduğu için bu kabartıyı da önde yapacağım. Ama siz çaprazlama olsun istiyor iseniz şuradan da yapabilirsiniz. Hani o zaman daha farklı bir model olmuş olacak. Bu tamamen sizin elinizde olan bir şey. Ama modelin orijinalinde böyle gidiyor. Ben de size bu şekilde göstereyim. Ama size yapabileceğiniz değişik tarzları da söylemiş oldum. Şimdi önden aldım. İkinciyi tekrar arkadan alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Arkadan alıyoruz yine. Daha önce nasıl yaptıysak bu sırayı da aynı şekilde bu şekilde devam ederek sıra sonuna kadar bunu böyle yapıyoruz. Bakın bu model çok çok güzel bir model arkadaşlar. Güzel de ilerleyen bir model. Dediğim gibi isterseniz modeli böyle komple devam ettirirsiniz. İsterseniz arada sadece şu trabzanı bırakarak tekrar üzerine üçlü trabzan yapıp modeli üst tarafa kurabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize, tercihinize kalmış olan bir şey. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda daha değişik modeller size göstereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.